Evet, şimdi köyümüz Puma Mahallesi'ndeyiz. Şimdi burada Rüstem Erkalkan ve hanımıyla konuşacağız. Rüstem emmi, nasılsın, iyi misin?
Sağ olasın, gözünü öperim. Sen de iyi misin? Nasılsın?
Allah razı olsun. Şimdi burası Puma Mahallesi. Eskiden kaç haneydi burası?
Yirmi haneydi.
yirmi haneydi. Şimdi kaç hane kaldı burası?
Üç hane kaldı.
üç hane. Yani sürekli göç var burada, değil mi?
Tabii göç var, hiç kalmadı.
Herkes gidiyor, biz siz kalmışsınız.
He, üç ev var.
üç ev. Siz de buradan gitmeyi düşünüyor musunuz?
Biz de gitmeyi düşünüyoruz.
Yani herkes burayı bırakıp gidecek yani.
<laughs> Bırakıp gideceğiz.
Köyde kimse kalmayacak desenize.
Yazın gelecek, kışın gidecek.
İnşallah. İşte gördüğünüz gibi köyümüz böyle. Burası Puma Mahallesi. Puma Mahallesi de her tarafta olduğu gibi göç veren bir yer. yirmi hane iken üç haneye düşen bir yer. Biz de buradan Rüstem Emmi'ye çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun diyoruz.
Sağ olsun, ben de gözünü öperim.
Ya böyle otur.